Yıldız Teknik Üniversitesi'nin düzenlediği ödül gecesinde ünlü sanatçılar şıklıklarıyla bir kez daha göz kamaştırdılar. Bakalım kimler ödül almış, gecede neler yaşanmış.
Beren'den akademik yırtmaç. Göğüs dekoltesiyle şaşırtan Beren Saat'in yırtmacı daha da şaşırtacak. Ünlü isimlerin buluştuğu ödül töreninden renkli görüntüler geliyor.
Boş ver gideni, dert etme. Seviyor istiyorsa döner geriye.
Yıldız Teknik Üniversitesi'nin ödül gecesine gidiyoruz şimdi. Gençler yılın en iyilerini ödüllendirdi o gece.
Bırak artık kaderimle kendi halime beni. Vazgeçelim bu sevgiden, unutalım her şeyi.
Ali Sunal ve Güldür Güldür'den rol arkadaşları geliyor. Güldür Güldür yılın en iyi komedi programı ödülüne layık görüldü.
Farklı bir şey yapmaya çalışıyoruz televizyonda. Aynı zamanda e, tiyatroya da, tiyatro salonlarına da e, özendirmeye çalışıyoruz bir nebze.
Lan bu özgüvenin sıfır zekalı oğlum senin. Niye getirdin babanı oğlum buralara sen?
Ulan telefonsuz açık bahçe hortumu gibi böyle bu ne?
Ali Sunal ve arkadaşları başarının haklı gururunu yaşıyor.
Birazcık da olsa ezber bozmaya, insanların yüzünü güldürmeye çalışıyoruz. Özellikle böyle e, gençlerden takdir görmesi bizi çok mutlu ediyor.
Beyaz saçı ve sakalıyla tanınan ve yılbaşıyla özdeşleşen karakter kimdir?
Cevap veriyorum, Hüseyin amcam.
Her yılbaşı bize gelir, saçı sakalı böyle bembeyaz upuzun birbirine karışmış insan bir keser ya pis.
Göksel yılın en iyi bayan şarkıcısı ödülünü alacak.
Bol ödüllü bir albüm oldu.
Stüdyodan çıkıp gelmiş Göksel yeni albümü için hazırlanıyor.
Ben de aslında yeni albüm stüdyo çalışmalarındayım. Stüdyodan çıkıp geldim.
Ben sana nasıl uyduysam aşkın yalanmış, aşkın yalanmış.
Ve ödül gecesinden renkli anlar. Gupse Özay ödülünü alırken üniversite yılları geliyor aklına.
Öğrencileri gördüm, bir üzüldüm, yaşlandım falan filan derken hop sınıfın içinde sınav olan öğrencileri gördüm. Ee, sonra şimdi sizi gördüm, yazıklar olsun. Sizin finalleriniz, bütleriniz yok mu kardeşim?
Berrak Tüzünataç da gecede ödüle layık görülen isimlerden.
İlk defa her şeyi ayarlayıp bir şekilde bir üniversitenin ödül törenine gelebiliyorum. E, ilkler özel olur tabii ki. Unutmayacağım bunu. Çok kıymetli bir ödül benim için.
Mert Fırat önce kendi ödülü için, sonra da ses getiren Kelebeğin Rüyası filminin ödülü için sahneye geliyor.
Yılmaz Erdoğan'a bir kere daha ve Kelebeğin Rüyası ekibine on altı hafta boyunca ve onun öncesindeki dört ay boyunca e, sarf ettikleri çaba ve emekten dolayı teşekkür ediyorum.
İkimiz bir iddiaya girdik bir kız üzerine. İkimiz de birer şiir yazacağız. Kız hangisini beğenirse o kazanacak.
Ve gecenin yıldızı Beren Saat.
iki bin on üç yılında en beğenilen kadın sinema oyuncusu Beren Saat.
Güzel Yıldız, kör, sağır ve dilsiz bir genç kızı oynadığı Benim Dünyam filmiyle ödüle layık görülüyor.
Bu hikaye ben ve öğretmenim hakkındadır. Tanrı'nın kusurlu bıraktığı iki insana dair bir hikaye.
Galiba ben sizden ilk ödülü aldıktan sonra bütün öğrenciler değişti. Herkes, okulu uzatanlar hariç hepimizin mezun, herkesin mezun olduğunu tahmin ediyorum.
Kendi kendini tebrik ediyor o şirin gülüşüyle.
Kendinizi tebrik ederim.
Saçını bir sağa bir sola savuruyorsun ya, baka baka doyamıyorum. Gözünü süze süze havalı havalı gülünce hayran oluyorum.
Beren Saat'in sadece ödül alması değil, yırtmacı da olay o gece. Geçtiğimiz haftalardaki göğüs dekoltesini gölgede bırakmaya yeter de artar bu yırtmaç.
Irgaz beni vazgeçmem hayatta. Herkes gidecek, yanında ben kalacağım.
Sunucu Hayrettin'in Beren Saat'le ilgili esprisinin esin kaynağı da yırtmaç olmalı.
Vallahi arkadaşlar şanslısınız yani. Beren Saat'i gördünüz yani.
Gecede ödül alan İbrahim Büyükak ve Oğuzhan Koç kankileri Eser Yenenler'e takıldı.
Eser burada değil, onu aradım gelmeden. E, dedim ki işte ödül almaya gidiyoruz. Dedi işte ben gelemiyorum ama kalbim sizinle dedi. Senin yağ bağlamış kalbine ihtiyacımız yok dedi. Artık Mert'le devam etmeye karar verdik. Gerçekten, gerçekten Eser'den çok daha yakışıklı biri, farkındaysınız.
Boş ver gideni, dert etme. Seviyor istiyorsa döner geri.